Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 10 Ekim Cuma gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Tam bir haftadır hemen hemen her gün bir iş kazası haberi yapıyoruz. Bugün de 34 yaşındaki emekçi Adem Biroğlu inşaattan düşüp hayatını kaybetti.
Parçalıyor adamı.
Çekmese bu adam ölecek.
Sürekli kaza, sürekli bela, sürekli ölüm haberleri hem kalpleri hem de vicdanları zedelerken ekmek kavgası verenlerin de hayatını söndürüyor. Malatya'da hemen hemen her gün birçok kez yaşanan inşaat kazalarında bugün de bir işçi hayata veda etti. Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu mahallesinde sürdürülen rezerv alanı inşaatında 5. kattan düşen bir işçi hayatını kaybetti. Diğer işçilerin ihbarıyla olay yerine gelen ambulans tarafından Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan 34 yaşındaki Adem Biroğlu kurtarılamadı. Biroğlu'nun cenazesi otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken aylardır evinden, memleketinden uzakta ekmek parası uğruna Diyarbakır'dan Malatya'ya gelen Adem'in ölümü kader arkadaşlarını kahretti. Evli iki çocuk babası olan Biroğlu ardında bir genç eş ve iki masum yavru bıraktı. Talihsiz işçinin Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde toprağa verileceği öğrenildi. Polis ekipleri kazanın yaşandığı inşaat alanında inceleme yaparken yüzlerce inşaat çalışmasının olduğu Malatya'da son zamanlarda artan iş kazaları dikkat çekiyor.
Lan makine niye geri çekiyor bu ya?
Çekti mi adam komple geliyor. Parçalıyor adamı.
Çekmese bu adam ölecek. Ya oradan tutsana bir çekse zaten adam zaten orada tutsalar bir şey olmaz buna.
Yeteri önlem alınmaması ve işçi güvenliğinin sağlanmadığı şantiyelerde yaşanan iş kazaları nedeniyle zaman zaman ölümler yaşanıyor. Bu konuda yetkililerin daha katı denetimler gerçekleştirmesi bekleniyor.
Bundan tam 10 yıl önce Malatya'dan da 10 can, genelde ise tam 103 insan tek bombayla hayattan koparılmıştı. Ankara Gar katliamı sanki bugün olmuş gibiydi.
İşte böyle can verdiler. Halaydayken, el eleyken, barış derken, türkü söylerken teröre kurban gittiler. Her 10 Ekim tarihi geldiğinde elde fotoğraflar, gözlerde yaşlar, önde analar, arkada bıraktıkları anılar, yüreklerde uçurdukları güvercinlerle anılıyorlar. Bir bombayla bir caninin, bir insanlık düşmanı teröristin aklına ve kalbine hükmeden köhne bir düşünce sonucu gencecik canlar can verdiler. 10 Ekim 2015 tarihinde Ankara Garı'nda düzenlenen bombalı saldırıda hayatını kaybeden 103 kişi Malatya'da düzenlenen törenle anıldı. Malatya'da 10 Ekim 2015'te Ankara Garı önünde DAEŞ terör örgütü tarafından gerçekleştirilen saldırıda yaşamını yitirenler için anma yürüyüşü ve tören düzenlendi. Özalper Sağlık Ocağı önünde başlayan yürüyüş 103 güvercin anıtında son buldu. Anıt önünde düzenlenen törende saldırının gerçekleştiği saat olan 10.04'te hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Ardından gökyüzüne beyaz balonlar bırakıldı. Katliamda yaşamını yitirenlerin aileleri anıta mumlar ve karanfiller bırakarak duygusal anlar yaşadı.
Özgürlük ve barış adına.
Törende yapılan konuşmalarda barış ve kardeşlik mesajları verilerek hayatını kaybedenler anıldı. Polis ekipleri anma programı süresince geniş güvenlik önlemleri aldı. Programa siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu üyeleri ve hayatını kaybedenlerin yakınları katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız bir açıklama yaptı.
Değerli dostlar, 10. yılında 10. kez bugün burada 103 güvercinle temsil edilen Malatya'da yapılan anıtın önündeyiz. Belki onlarca kez mezarlıklarda ve anma etkinliklerinde hep beraber buluştuk. Tek gayemiz 10 Ekim 2015 Ankara Gar Katliamı'nda Kaybettiğimiz 103 kişiyi ve Malatyalı kardeşlerimizi unutturmamak oldu. Tabii sadece orada can verenleri değil, aynı zamanda onların oraya niye gittiğini de unutturmamak gerekiyor. Mitingin adı Barış ve Demokrasi mitingiydi. O gün bugündür, bu geçen 10 yıl sürede belki ülkemiz o güne göre daha karanlık günlere evrildi. Hem barıştan hem demokrasiye AKP iktidarı tarafından daha büyük kara lekeler çalındı. 10. yılında buradan tekrardan haykırıyoruz. O gün katliamı gerçekleştiren IŞİD militanlarının da peşini bırakmayacağız. Onların elini kolunu sallayarak Ankara'nın göbeğine gelmelerini sağlayanların da peşini bırakmayacağız. Süren davalarda da aileleri yalnız bırakmayıp yanlarında olma sözü veriyoruz. Bugün Malatya'dan Türkiye'nin hem dört bir tarafında bizler gibi 10 Ekim anmak için toplanan, başta şu anda şu saatlerde Ankara Gar'ın önünde olanlara da buradan büyük bir selam olsun.
Ankara'daki saldırıda Malatya'dan giden Eren Akın, Gülbahar Aydeniz, Onur Tan, Canberk Bakış, Kasım Otur, Sezen Vurmaz, Gözde Aslan, Umut Tan, Mehmet Ali Kılıç ve Mehmet Hayta hayatını kaybetmişti. İşte o fidanlar anıldı bugün.
Sık sık yaşanan ağır tonajlı kamyon kazalarından sonra işin tecrübeli isimleri ve kamyon tamircileri konuştu. Herkes aynı fikirde birleşti.
Deprem bölgesinde süren yeniden imar çalışmaları ile birlikte binlerce hafriyat kamyonunun trafikte yer alması bölgede kazaların artmasına neden oldu. Malatya'da son dönemde yaşanan peş peşe kamyon kazalarında onlarca araç hurdaya dönerken 5 kişi yaralanmış, iş yerlerinde büyük çaplı maddi zarar oluşmuştu. Uzmanlar hafriyat kamyonlarında yaşanan kazada fren patladı söyleminin gerçeği yansıtmadığını belirterek kazaların temel sebebinin aşırı hız, tonaj ve yetersiz sürücü eğitimi olduğunu vurguluyor. Ağır araç tamircisi Murat Dilmen'e göre kazaların temel nedeni fren değil, kontrolsüz hız, tonaj fazlalığı ve şoför yetersizliği.
Boşalma diye bir durum yok. O arabacı vinç gitti yerden kaldırdı. Kurtarıcı çekmeye gittiğinde biz gittik, arabanın frenlerini boşalttık. Kurtarıcı arabayı çekip getiremedi frenden dolayı. Frenle işi yok. Arabaya çok hızlı salmış yukarıdan aşağı, frenler ısınmış. Isındığı zaman balatalar ısıttı mı tutmaz fren. Araba otomatik vites bir arabaydı. Arabayı manuele alacak. Manuelde aşağı yukarıdan 5. vitese saldı mı yukarıdan aşağı 50 de gider, 51 demez o araba. 40'ına gidiyorsa 41 demez o araba. O ayarda da zaten iner bitirir. Yukarıdan sen ne verdiyse salarsın, araba 110'dan geçmiş TOKİ'nin kavşağını.
Aşağı geldim pazar yerinde de zaten durmaz o araba. Durmaz. Ateş topu oluyor oraya gelene kadar araba. Kim durur bunun önünde? Duramamış. 15 arabayı biçmiş. Bu şoför hatası. Başka bir şey değil. Fren boşalma diye bir durum olmaz bu arabalarda. Havalı fren var. Hava bittiği zaman zaten bu arabalarda fren otomatikman kendi kilitliyor. Tabii şoför hatası var. Bu işin temeline inecek olursa şoför hatası değil, kanun hatası var. Adam 22 yaşında. Askerden gelmiş, ehliyet almış. Ağır vasıta tecrübesi yok, yol tecrübesi yok, şoförlük tecrübesi yok. Kamyona değil, onda yarım otobüste yapıyorlar zaten. Ağır vasıta ehliyet alanlar yarım otobüse biniyor, ileriden dönüyor, kavşaktan iki tur atıyor, geri geri geliyor. Parka park ediyor. Tamam diyor, sen şoför oldun, al ehliyetini. Yazılı sınava giriyor, psikotekniğini alıyor, serecesini alıyor. Ondan sonra geliyor babam şirketin başına. Baba ben şoförüm. Tamam, arabamız bu, yükümüz bu. Biniyor gidiyor. Hurra gidiyor 15 arabayı biçiyor ilk seferinde. Ondan sonra ne oldu? Fren patladı. Ne oldu? Harfiyatçılar çok yük atıyorlar. Ne oldu? Mikserler terör saçıyor. Hayır abi, bizim kanunumuz terör saçıyor. Niye ağır vasıta alacak, ehliyet alacak adamların belli bir eğitimden geçmiyor? Niye anlatılmıyor bunlar? Niye söylenmiyor? Tamamen aşırı hız, dikkatsizlik. Başka bir şey değil. Bir tanesi de kaldırıma çarptı. O zaten tamamen şoför hatası. O adama sordunuz mu telefonun neredeydi diye? Telefonla oynuyormuştur. Öyle bir kaza, yani kamera kayıtları da var. Öyle bir kaza yok. Bir defa senin o yolda 30 kilometre hız limitin. 30 kilometre hızla giden bir kamyon bir ağacı deviremez. O 3 tane konteyneri buradan parçalayamaz. Bu adam 1, 2, 3 tane ağacı devirdi ya. Koskocaman ağaçları yıktı geçti. Adamın arabasını pert etti. Boş araba. Bir de yüklü bile değil. Boş arabayla. Gitti 3 tane ağacı devirdi geçti.
Kazalar kamuoyuna çoğunlukla freni patlayan kamyon şeklinde servis edilse de uzmanlar bu söylemin gerçeği yansıtmadığını belirtiyor.
Boşalma olmaz. Araç hareket halinde değilse, el frenini çekmişsen o araç boşalmaz. Çünkü havalı araçlarda fren boşaldığı zaman kilitleme yapar. Diskleri, kampanaları kilitler. Fren boşalması olmaz. Araç giderken fren boşalma olayı olur. Onda da frenlerin gücü yetmez. Tonajlı bir araçta durduramazsın.
Diğer bir ustaysa ağır araçlardaki fren sistemini anlatıyor.
Fren havayla tutar. Havayla yürür. Hepsi havayla. Isıtırsan fren boşa çıkar. 40 ton yük atarsan ne olur? Frenle de indiğin zaman, baş ettiğin zaman ne olur? Isındığı zaman fren boşa çıkar.
Sanayideki diğer tamirci ustaları da aynı görüşte birleşerek kazaların önüne geçilmesi için sürücü eğitimlerinin artırılması ve tonaj denetimlerinin sıkılaştırılması ve şoförlerin dikkatsizliği ön plana çıktı.
Unutulan valiz polisi alarma geçirdi. Şüpheli valiz Kültür Yolu Festivali'nin merkezi Kongre ve Kültür Merkezi'nin önünde unutulunca polis işi şansa bırakmadı.
Malatya yoğun ve hareketli günleri yaşarken toplumsal alanlardaki hassasiyetler de göz ardı edilmedi. Bugünlerde vatandaşların, sanatçıların, protokolün sık sık bir araya geldiği kültür festivalinde polis dikkatli davranıyor.
Malatya'da Kongre ve Kültür Merkezi önündeki yeşil alanda unutulan valiz paniğe yol açtı. İnönü Caddesi istasyon kavşağındaki çimlik alanda valizi fark eden vatandaşlar durumu polise bildirdi. Unutulan valiz paniğe yol açtı. Polis çevrede önlem aldı ve valizi fünyeyle patlattı. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler bölgede güvenlik çemberi oluşturup durumu Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne iletti. İncelemede valizin şüpheli bulunması üzerine bomba imha ekibi çağrıldı. Özel kıyafetini giyen uzman ekip valizin yanına fünye yerleştirdi. Bu sırada yaya ve araç trafiğine bölge tamamen kapatıldı. Kontrollü patlamayla açılan valizin boş olduğu belirlendi.
Yeşilyurt Belediyesi öncülüğünde bağımlılıkla mücadele, aile ve medya okuryazarlığı paneli düzenlendi. Panelin konusu gençleri uyuşturucudan uzak tutmak oldu.
Yeşilyurt Belediyesi ve paydaşlarının düzenlediği afetten etkilenen gençlerin güçlendirilmesi destek programı kapsamındaki organizasyona daha çok protokol üyeleri katıldı.
Aile ve Medya Okuryazarlığı paneline.
Panelde salonun büyük bir kısmı boş, uyuşturucudan muzdarip olan ailelerin ya haberi yok ya da ilgisiz, gençler hiç ortada yok, varsa yoksa kravatlı memurlar ve birkaç mecburi görünmesi gereken dernek üyeleri vardı. Üniversiteler, hocalar, Ankara'dan gelenler, ünvanlılar, maaşlılar, görevliler haberde sıralanmış olsa da vatandaş yok, genç yok, narkotik yok, sivil toplum yoktur bu programda. Her hafta on binlerce uyuşturucu hapın yakalandığı şehirde sadece formaliteler tamamlanmış gibiydi. Yarım yamalak konuşmaların arasından bir uzmanın kısa açıklaması vardı.
Aldığımız madde ya da davranış dopamin merkezinde yalancı haz dediğimiz hadiseyi oluşturmakta. Dolayısıyla bu da bağımlılık yapıcı, müptela oluşturucu bir mekanizmaya büründüğü zaman kişi bırakmak istiyor fakat bırakamıyor. Buna da tolerans diyoruz biz. Sahte bir iyi oluş hali oluyor.
Bu paneldeki en anlamlı mesajı AK Parti İl Başkanı Ali Bakan verdi. Eğitim, ahlak ve erdem dedi.
Sadece biz bu şehrin imarı değil, ihyası da. Yani bir şehri imar edebiliriz ama eğer o şehri imar ettikten sonra ihya edemezsek o şehirde yaşayanlar bu imarı tekrar yerle bir ederler, çökertirler, yıkarlar. Yaptığımız imarın hiçbir faydası olmaz. Dolayısıyla toplumların Bence en önemli hadisesi ihya edilmesi. Yani bir yerde okumuştum. İkinci Dünya Harbi'nden sonra toplandıklarında ilk nereden başlayacağız diye Almanya'nın kalkınması için herkes fabrikalar kuralım, şunu yapalım derken birisi diyor ki orada, özetle söylüyorum, okulları açalım. Ya ne alakası var? İşte millet aç, susuz, fabrikalar, işsizlik falan deyince tekrar bir toplantı yapıldığında diğer söyleyenler, öneri getirenlerin hepsi diyor ki ilk okul açalım. Onun için de bugün burada yapılan bu çalışmalar gerçekten şehrimizin ihyası açısından çok değerli ve önemli.
Akın akın bağımlı gençlerin çoğaldığı Malatya'da konuyla ilgili bir panel oldu ve bitti.
Çevre Bakanı Murat Kurum açıkladı. Artık sosyal konut üretimine başlıyoruz. Dar gelirli aileleri ev sahibi yapacağız dedi.
Dünyada eşi benzeri az görülecek bir hızla yeniden inşa sürecini yürütüyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Cenevre'de Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu'nun bakanlar toplantısında Türkiye'nin inşaat tecrübesini, sosyal konut projeleri ve asrın felaketinin ardından 11 ilde devam eden çalışmaları örnek göstererek anlattı.
81 şehrinde yaptığı tüm inşa faaliyetlerinin merkezine insanımızın ihtiyaçlarını ve yüksek yaşam kalitesini koyan bir ülkedir. Bunu hepinizin bildiği bir örnekte açıklamakta fayda görüyorum. Bildiğiniz gibi 2023 yılında 14 milyon vatandaşımızı etkileyen büyük bir deprem yaşadık. Depremin hemen ardından 15 gün içinde ilk temellerimizi attık ve 45 gün sonra ilk konutlarımızın anahtarlarını depremzede kardeşlerimize teslim ettik. Bugün geldiğimiz aşamada saatte 23, günde 550 konut üreten ve dünyada eşi benzeri az görülecek bir hızla yeniden inşa sürecini yürütüyoruz. Bu kararlı çalışmalarımız sayesinde 300 bin konutumuzu depremzede kardeşlerimize teslim ettik ve yıl sonu söz verdiğimiz 453 bin konutun inşa faaliyetleri de olanca hızıyla devam etmektedir. Tüm bu konut projelerinde çevreci altyapı, kaliteli ulaşım, sosyal donatılarıyla burada erişilebilirliği ve sürdürülebilirliği ön plana çıkaran, en ince detaylarına kadar hesaplanmış ve çalışılmış uygulamaları yürütüyor ve bu noktada milletimizin hizmetine, dünyanın da takdirine sunuyoruz.
Şimdi de yine hiç konutu olmayan vatandaşlarımızı uygun fiyatlarla ev sahibi yapmak için yeni 500 bin sosyal konut projemizi başlattık. Kurduğumuz bu karma sistemle bir yandan düşük taksitli satışlarla mülkiyet imkanı sunuyor, bir yandan da yeni geliştirdiğimiz kiralık konut modelimizle herkes için erişim kolaylığı sağlıyoruz diyerek sosyal konutların başlayacağını ele aldı.
Şimdi de yine hiç konutu olmayan, ev sahibi olmayan vatandaşlarımızı uygun fiyatlarla ev sahibi yapmak için yeni 500 bin sosyal konut projemizi başlattık. Ve kurduğumuz bu karma sistemle bir yandan düşük taksitli satışlarla mülkiyet imkanı sunuyor, bir yandan da yeni geliştirdiğimiz kiralık konut modelimizle herkes için erişim kolaylığı sağlıyoruz. Şurası hakikaten bizim için çok kıymetli. Biz bu projeleri birer barınma politikası olarak tasarlamıyoruz. Aynı zamanda afetlere dirençliliğin, erişilebilir barınma imkanlarının ve yine sosyal adaletin en somut yansımaları olarak görüyoruz. Değerli katılımcılar, ben sözlerimin sonunda şunu ifade etmek isterim ki Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliği, özel sektörünün gücüyle, yine kamu tecrübesi ve bankacılık deneyimiyle dostlarının her zaman yanındadır ve bilhassa erişilebilir konut üretimine dair her türlü ortaklık arayışına cevap vermeye, her konuda yapıcı bir aktör olmaya hazırdır.
Böylece birkaç yıl içinde fakir ve dar gelirli ailelerin mutluluğuyla sonuçlanacak bir süreç başlıyor.
Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Malatya'da sahne alan sanatçı Haluk Levent konseriyle gençleri coşturdu.
Yine sabaha vardım.
Bilinen sanatçı Haluk Levent enerjik performansı ve geniş repertuarıyla on binlerce Malatyalıya müzik dolu bir gece yaşattı.
Senden çok uzaktı, vazgeçemedim, vazgeçemedim.
Festivalin 6. gününde Malatya 100. Yıl Kent Parkı'nda sahneye çıkan sanatçı, Uçak, Ankara, bu şehir gibi en çok dinlenen şarkılarını hayranlarıyla birlikte hep birazdan söyledi. Rock'tan türkülere uzanan geniş repertuarıyla beğeni toplayan Levent, sahnesinin bir klasiği haline gelen annesinin sevdiği türkülerle de izleyicileri coşturdu.
Uçak yaparım, alır seni uçarım, giderim bu diyarda.
Geceye duygusal anlar da damga vurdu. En büyük hayali Haluk Levent'le aynı sahnede şarkı söylemek olan görme engelli İmranur adlı minik hayranını sahnesine davet eden Levent, küçük kızla birlikte Çemberimde Gül Oya ve Elfida şarkılarını seslendirdi.
Dertleri karıyor, Gülleri saya saya, al beni kıyamam.
Konserinde Filistin halkına desteğini de dile getiren Haluk Levent, bizler Hitler'in katlettiği Yahudiler için ağlamış bir milletiz. Netanyahu denilen zalim küçücük çocukları katlediyor. Bu şarkıyı Filistin'de yaşamını yitiren çocuklar için söylüyorum dedi.
Gülüyoruz, eğleniyoruz, şarkılar söylüyoruz. Yani ama bizler gülerken, eğlenirken başka, belki de buraya çok yakın bir yerde, çok yakın taraflarda binlerce çocuk, binlerce insan katlediliyor. Hani o dönemleri anlayabiliyorum. Hitler'in 1940'lı dönemlerini anlayabiliyorum. Bakın anlayabiliyorum diyorum. Dünyanın en kötü şeyidir. Bakın sabah beri bu konuda konuşmadım ama bunu söylemek istiyorum. Srebrenica'da aynısı olmuştu. Ben şuna hayret etmiştim Bosna'ya gittiğimde. Bir anda bir kişi bir çocuğu kesmeye gelebilir. Delidir, canidir, katildir olabilir. İki kişi zordur ama aynı anda delidir, katildir, vahşidir olabilir. Ama yüzlerce caninin bir arada toplanması bambaşka bir cehalet ve bambaşka bir caniliktir. İşte Netanyahu bu dünyada torunum, benim Haluk dedem ona her gün şarkılar dizip ona isyan edip ona küfrediyordu dedirtecek bir adam olma mutluluğuna ve gururuna yaşamak istiyorum.
Kültür Yolu Festivali kapsamında konserler serisi devam edecek.
Bu şehir artık bir deli, bu şehir çıkmış.
Takvimlerimiz 10 Ekim Cuma gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yani tekrardan aynı saatte hafta sonu ana haber bültenimizde Nisa Atıcı huzurlarınızda olacak. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.